Hoş geldiniz başkanım.
Teşekkür ederim abicim.
Sizi tanıyalım.
Güngören Trabzonlar Derneği Başkan Yardımcısı Mehmet Saral. Aynı zamanda Cuma Pazarı Derneği Başkan Yardımcısıyım.
Mehmet Saral. Evet. Bugün burada Güngören Belediyesi'nin ve Güngören Trabzonlar Derneği'nin organize ettiği piknik şöleninizdeyiz. Ne söylemek istersin?
Öncelikle Güngören Belediyesi'ne, belediye başkanına, yöneticilerine, Güngören Trabzonlar Derneği Başkanımıza ve bize iştirak eden 21 tane Trabzon Derneğimizin başkanlarına ve üyelerine teşekkür ediyoruz. Bizi burada yalnız bırakmadılar.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Burada bugün neler yapılacak?
Bugün öncelikle bir konserimiz var.
Evet.
Değerli sanatçılarımız var, yöresel sanatçılarımız. Çeşitli etkinliklerimiz var, yarışmalarımız var. İnşallah tüm mahallelerimizin çocukları, gençleri birbiriyle kaynaşacak. Biz de burada bir piknik yaptık.
Evet, çok iyi olur. Zaten bu tür etkinlikler biliyorsun aynı yöre insanlarını bir araya getirmek, tanışmak, bütünleşmek, yabancılaşmayı önlemek için yapılıyor, değil mi? Yani, Yani kültürümüze de katkı sağlıyor bu tür organizasyonlar.
Aynen öyledir. Gurbetteki hemşerilerimizin hepsini bir araya getirip kaynaşması, çocuklarının, gençlerinin tanışması ve her yıl bu tür etkinlikleri yapmak bize düşüyor artık.
Çok iyi. Evet.
Bundan sonra yapacağız.
Bir de görüyorum herkes kahvaltısını almış buraya gelmiş.
Öğleden sonra ızgaralarımız da var inşallah.
İnşallah, inşallah. Siz de herhalde yaptınız kahvaltıyı.
Yaptık çok şükür.
Ya iyi, çok iyi. Oldu, çok memnun oldum.
Teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür.